Eğer sadece...
Hocam burada sadece yeni Suriye hükümetiyle kuracağımız iletişim ve anlaşma değil mi?
Tabii. Şimdi burada, burada, burada tabii, burada çok memnun olduğum bir durum var ama bunu derhal iki ülkenin, iki devletin faydasına çevirmek lazımdır.
Yani onların karışacağı bir pozisyon yok aslında. Evet. Da refahı anlamında çok kritik.
Bunlar büyük stratejik fırsat. Yüz yılda bir gelecek fırsat.
Esed döneminde yüz binlerce vatandaşını öldürmüş, o katliamcı adamı bile savunmak için bize ne canım, kendi ülkesinin vatandaşını öldürmüş, biz ülkemizin menfaatlerine bakarız diyenlerin gazetesi olan Cumhuriyet'in internet sitesindeki başlık şöyleydi. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu, Türkiye'nin terör listesinde olan cihatçı H T Ş ile deniz yetki anlaşması imzalanacağını açıkladı. Esed'e gelince bize ne kimi öldürdüğünden, H T Ş'ye gelince cihatçı terör örgütüyle anlaşma imzalayacaklar diye kara propaganda yapacaksınız. Pes ulan, Kemalistsiz diyorlar. Hemen her yaptıkları vatan hainliği. Amerika bile menfaatlerini düşünüp daha önce kellesine on milyon ödül verdiği Colani hakkındaki kararını kaldırdı. Ama Cumhuriyet Gazetesi kinini terk etmedi. Nefretini sürdürüyor.
Üç haftadır Esed'in yasını tutanların Şam'daki müttefiklerini kaybetmenin öfkesini mazlumlardan çıkarma niyetleri şimdiden kendini belli ediyor.
Türkiye'nin, ben gayet memnunum Türkiye'nin şu andaki Suriye'deki yönetimle ilişkilerine ve Türkiye'nin yönetim üzerindeki etkisi olduğuna.
Etkisine.
Ama bu etkinin somut olarak şu anda fırsat kaçmadan deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşmasına dönüştürülmesi her bakımdan Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni rahatlatacaktır.
Evet.
Oyun bozacaktır ve Türkiye hakikaten kendi menfaatlerini koruyacaktır aynı zamanda Suriye kadar. Hı. Bu çok önemli.
Sadece ve sadece Müslüman bir insan başa geçtiği için Suriye'nin yeni yönetimine düşmanlığını sürdürüyorlar. Destekledikleri Esed, Türkiye ile deniz yetki anlaşması yapmaya yanaşmazken, şimdi Suriye'nin yeni yönetimiyle deniz yetki anlaşması yapılmasına karar verilince neden kuduruyorsunuz? Bu anlaşmada kazanan Türkiye, kaybeden Yunanistan ve İsrail olacak.
Sayın Özel'in dün grupta yaptığı açıklamaları son derece talihsizdir. Bilgisiz ve saha gerçeklerinden kopuktur. Sayın Özel Suriye meselesini halen doğru okuyamıyor.
Türkiye'nin çok büyük menfaatleri olacak. Suriye'nin toprak bütünlüğünün de devam etmesine katkı sağlayacak komşuyla yapılacak sözleşmeye böylesine kıskançlıkla yaklaşıyorlar. Ama bizim Kemalistlerdeki dindar düşmanlığı yüzünden Suriye ile yapılacak yetki anlaşması istenmiyor. İsrail kazansın diyorlar, Yunanistan kazansın diyorlar.
Kim kaybedecek? Herkes kazanacak. Güney Kıbrıs Rum yönetimi deniz hukukuna aykırı olarak Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yok sayarcasına yaptığı anlaşmalarla hileyle kazandığı deniz alanlarını kaybedecek.
Yok sayarak. Evet.
Yunanistan sadece hakkı olmadığı halde hak iddia eden bir devlet olarak bağırmaya, çağırmaya devam edecek ama kimse duymayacak.
Evet. Devam edecek. Evet.
Colani Yunanistan'la anlaşma yapmak istese, diğer Akdeniz'deki devletlerle anlaşma yapmak istese onların hepsi koşar. H T Ş demezler, A B D başına ödül koymuş demezler, sakallı demezler. Ama bizim içimizdeki hainler cihatçı H T Ş ile anlaşma imzalıyorlar diye itiraz ediyorlar. Cumhuriyet Gazetesi'nin Kemalistleri yola gelmiyor. Kemalistlerin özeti işte budur.
Çanakkale Zaferi'ni biliyor musun? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Yok artık ya. Abi yok artık, bunu bile bilmiyorum.
Bir oy kullanma hakkın olsaydı hangi partiye verirdin?
Muhtemelen C H P'ye gidebilirdi.
Teşekkür ederim. Müsaadenle paylaşıyorum ben de.
Rica ederim. Tabii.
Yüz binlerce vatandaşını öldüren diktatör katil Esed'i alkışlarlar da Colani'ye sırf dindar olduğu için itiraz ederler. Zaten Esed zulmü altında inleyen Suriyelilere Arapça nutuk gönderen kafasızlıktan ne bekliyoruz ki?
Sayın Bahçeli bilsin. Irak'ta Türkmenlere kim yardım yaptı biliyor musunuz? Tırlarla. Bir değil birden fazla. Biz yaptık. Ama bunun reklamını yapmadık. Arapça Mustafa Kemal'in nutkunu gönderen biziz. Sen ne diyorsun kardeşim? Bizim işimiz reklam değil.
Kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz. Sandığa gelince de neden çakıldık diye ağlıyorsunuz. Az akıllanın be, az akıllanın.
Ne harabeye dönmüş şehirler, ne topraktan fışkıran toplu mezarlar, ne Sednaya gibi ölüm kampları. Evet, bunların hiçbiri onların vicdanını harekete geçiremiyor. Nasırlaşmış kalplere, nefretin mil çektiği gözlere ne yapsak boş.
Suriye'de bambaşka bir atmosferdesiniz bir kere. Yani orası başka bir dünya arkadaşlar. Size yemin ediyorum bugüne kadar yaptığım Suriye hakkındaki yorumlar, hatırladığım kadarıyla bazılarından ben kendim utandım. Yani dedim ki ya sen bir bölgeye gelmeden nasıl böyle yorumlar yaparsın? Burası bambaşka bir dünya. Ve o kadar o dünyayı görmeden, o dünyayı algılamadan burada yapılan o kadar korkunç yorumlar var ki ya sadece oradakilere değil, giden insanlara, Türkiye'ye yönelik. Hele sabahları hani yayın yapan abiler, Fatih Altaylı bunlardan bir tanesi, o kadar korkunç yayınlar yapıyor ki ve asla, eğer muhalefet zaten onun ipine tutunuyorsa, onun ipi Suriye konusunda o kadar kısa ki şu an hiç farkında değil muhalefet ne olduğunun Suriye'de. Onun ipine takılıyorsa düşerler, o kuyunun dibinde kalırlar.
I'm standing here in Homs, in Madinat Ibn al-Walid, next To Sayyidina Khalid ibn al-Walid, the companion of the Prophet alayhi salatu wasalam. And what you see behind me here, what you see is behind me, what you see, it's a genocide. It's a disaster. It's a real disaster. See those buildings. This is just part of the buildings which were destroyed by the Assad regime. You don't see that. Presidents, prime presidents all around the world, you did not see that. You did not defend Syrian people who were killed, who were in jail, who were refugees. You didn't see that. And the B B C came to the prime minister and asking him, are you going to allow people to drink alcohol? Is it the time, sir? Is this the time to ask this question? It's a silly question. Are you going to press people to let them women drink a scarf? What are you talking about? What are you talking about? Don't you see those disasters? Don't you see those destroyed buildings? Don't you see that? And now you're just asking silly questions? If you want to be just a human being, stand, stand shoulder to shoulder to the Syrian people and support Syrian people to build their cities, their countries. Let them go back to the normal life. We deserve to have normal life like other people. We do deserve that. We are human beings. We are not animals. Even animals, you take care of cats and dogs, and you take care of all these things, and we are human beings. Billions, millions of people were refugees. One million killed, one million in jail. And what you are talking about, what this message to all Western people, to all channels, B B C, C N N, all of them, to see what's happening in Homs. This is Homs. This is Madinat Ibn al-Walid. This is my hometown. I'm just reporting this to you to see that, to see that. But you saw it, but you don't want to show it to the people. You don't want to show it to the people. If you are a human being, if you are brave enough, just speak loudly and show people, show your Western people what happened here in Syria. Show them. Show them.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.